Bu videoda tasarım bilgisayarını yedekleyeceğiz. Bilgisayarı yedeklemek herhangi bir problemle karşılaşıldığında sistemi hızlıca geri yükleyerek çalışmaya devam etmemizi sağlar. Bu videoda sistem yedekleme işlemini sistem görüntüsü oluşturarak yapacağım. Sistem görüntüsünü kullanarak bilgisayarı olduğu gibi yedekleyebilirsiniz. Ben bu yöntemi tüm tasarım programlarını yükledikten ve parametre ayarlarını yaptıktan sonra kullanarak bilgisayarımın sürekli temiz bir yedeğini saklıyorum. Sistem görüntüsü oluşturmak için ilk olarak N T F S formatında bir yedekleme diskini bilgisayara bağlayın. Ardından denetim masasını açın. Farklı görüntüleme seçeneklerini kullanarak istediğiniz modüle ulaşabilirsiniz. Yedekleme ayarlarını açın ve ardından sistem görüntüsü oluştura tıklayın. N T F S formatına bağladığınız diski seçin ve ileriye tıklayın. Yedeklenecek disk bölümlerinizi de seçtikten sonra yedeklemeyi başlatın. Yedekleme süresi bilgisayarınızın performansına ve yedekleme yaptığınız diskin okuma yazma hızına bağlıdır. Ancak bu süre ortalama on beş otuz dakika arasındadır. Yedekleme tamamlandığında dilerseniz sistem kurtarma diski de oluşturabilirsiniz. Yedeklemeyi tamamlayın ve yedekleme modülünü kapatarak güvenli bir şekilde çalışmaya başlayın.